Bu sene Türkiye'nin ilk YÖM Hibrit Atölye Lisesi'ni açıyoruz. Nedir Hibrit Atölye Lisesi? E, haftada kırk saatlik programın yüzde ellisini online yapacağız bir kere. Yani çocukların e, ihtiyaç duymadıkları, yani yüz yüze öğrenmek için ihtiyaç duymadıkları bir sürü şeyi zorunlu müfredattan dolayı asenkron öğretebiliriz. Kendi kendine öğrenebilir. Bu çocuklar yetişkin. Özellikle salgın döneminden itibaren liseli yaklaşık on tane kadar WhatsApp grubunda izleyici olarak liselileri izliyorum. Liselilerin Türkiye'de iki tane temel sorunu var arkadaşlar. Ee, inanılmazlar bir kere. Müthiş yaratıcılar, müthiş zekiler, korkunç kabul ediciler. Hiçbirimiz gibi değiller yani. Şu anki liselilerin kabul eşikleri inanılmaz. L G B T'den tutun da din, dil, inanç her noktada beraber yaşayabiliyorlar. Müthişler kabul edicilikleri. Farklılıklara tahammül sorunları yok. İnançlarla ilgili dertleri yok ama başka bir dünya yani. Bizim bildiğimizin dışında bir dünya. Çocuklar ne istiyor sorusunun cevabını ben kendi adıma buldum. Liseliler iki tane şey istiyor. Bizim ilköğretimden itibaren geliştirmeye çalıştığımız şeylerden bir tanesi ki buna çok mutluyum. Lisedeki çocukların şu anda biz yetişkinlerden istediği iki şey var. Anne babaları, öğretmenleri ve okul sisteminden. Diyorlar ki bir, bizi adam yerine koyun. Yani otonomi istiyorlar. Karar verme süreçlerinin içerisinde var olmak istiyorlar. Ama bu çocuklara biz haftada kırk saat zor, seçmeli dersler bile zorunlu seçmeli. Seçmeli dersler zorunlu seçmeli. Bir tane ders seçemiyor. Öğlen yemek saatine okul karar veriyor. Dersin öğretmenine okul karar veriyor. Kaçta gelip kaçta gideceğine okul karar veriyor. Okulda yemekhane var. Yiyeceği yemeğe bile okul karar veriyor. Menüsünü bile başkaları yapıyor. Yani ne yiyeceğini on beş, on altı, on yedi yaşındaki çocukların menüsünü bile yetişkinler yapıyor. Kimsenin sorduğu falan yok. Her şeylerini, kitaplarını başkası seçiyor. Okuma listelerini başkaları seçiyor. Ve bir çocuklara biz genç, ergen, bunlar girişimci olmalı. Dünyadaki yaşıtlar için vay nasıl on altı yaşında çocuk girişimci olmuş diyoruz. Bizim çocuklara biz paket veriyoruz. Geçenlerde o ne diyor yazımda yazdım. Öyle bir şeyiz ki doğrular, yirminci yüzyılın doğrular dediğimiz, standartlar dediğimiz bir zehirli kutusu var. Okulu, çünkü dünyadaki herkes şöyle kabul ediyor aslında. Ee, okulu bir tamirhane, çocukları da bozuk diye sayıyoruz. Bozuk çocukları düzeltsinler diye okula gönderiyoruz. Biz öğretmenler de kendimizi tamirci sanıp habire düzeltiyoruz. Doğrusu bu. Doğrusu bu. Sonra bu çocukları bu cehennem doğru kutusuna doldurup mezun ediyoruz. Sonra o doğru kutusundan çıksın diye şirketlere işe başlıyorlar. Kutunun dışında düşün. Eğitimler aldırıyoruz mesela. Mind map'ler yaptırıyoruz. Flip chart'larla oyunlar oynatıyoruz. D I'ları orada oynatıyoruz filan filan. Onun için biz ne yaptık? Yeni bir modelin üzerinde çalışıyoruz. Süreyi doğru kullanayım.
Lisede artık yeni bir moda doğru geçmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Mindset, bu mindset bizim YÖM velisinin, YÖM'lü öğrencinin, YÖM'lü eğitimcinin sahip olması gerektiği lise ve sonrasındaki toplumsal bir mesajla çıkmak istiyoruz zaten orada söylediğimiz. Böyle bir mindset'e sahip olması lazım. yirmi birinci yüzyıl insanının, ki ben yıllar önce söylerdim, tanıyanlar hatırlarlar, yirmi birinci yüzyıl sınıfları gayet kolay anlarsınız. Çocukların kafasında binlerce soruyla, soru işaretleriyle çıkması gereken sınıf derdim. İşte o nedenle yirmi birinci yüzyılın bireyi itirazcı olmalı. İtirazcıdan kastım ne? Aklını başkasına kiraya vermeyecek. Soru soracak, niye böyle diyecek, kanıt arayacak, ilişkilendirme yapacak, olduğu gibi her şeyi almayacak. İkincisi, yirmi birinci yüzyılın öğrencisi, anne babası ve eğitimcisi mucit olmak için çalışıyor olacak. Hani zirvede beş N bir K teması var ya, üretim demek, mucit olmak demek aslında üretim demek. Tüketici kültüründen çıkıp üretim kültürüne geçmesi lazım. Ve yirmi birinci yüzyılın öğrencisi, ebeveyni, eğitimcisi hikaye anlatıcı olmak zorunda, storyteller. Niye? Çünkü aynı kitle herkeste başka bir hikayeye dönüşüyor. Aynı bölümden mezun olan bir sürü çocuk yok mu? Ama hepimizin hikayesi ayrı. Çünkü herkes kendi hikayesini yazıyor. Kendi hikayesini yazabilecek kadar hayal gücü ve üretim becerisi olması lazım. Anne babaların da kendi çocuklarıyla yazdıkları kendi hikayeleri devam ediyor. Eğitimciler de kendi hikaye, ben kendi hikayemi yazdım. Benimle aynı sınıftan mezun olup da benimle aynı işi yapan şu anda hiç kimse yok. Kendi hikayemi anlatıyorum. Ve küratör olmak zorunda. Biz diktatör oluyoruz. Otoriter oluyoruz. Kolaylaştırıcı olmalı. Yani ortam, bir zamanlar şey diyordum ben buna, e, tasarım mühendisi olmalı diyordum. Şimdi artık kelimeleri bulduk. Tasarım mühendisi değil, küratör olmalı diyorum. Peki ne yapacağız? Derdimiz şu, bu mindset'i oluşturabilmek için, bu düşünme biçimini oluşturmak için buna uygun etrafında dönen bir öğrenme programı tasarladık. Öğrenme programı orayı öylesine değiştirecek ki yirmi, yaklaşık dört yüz yıllık geleneksel okuldan çıkıp, o doğrular kutusuna kapattığımız geleneksel okuldan çıkıp insanokulu dediğimiz yeni, çünkü her bir bireyden yeni bir insan inşa ediyor artık. Okulun yeni görevi bu. Okul mühendis, doktor bilmem ne filan yetiştirmek zorunda değil. Okul bir değerler bütünü, bir yeni insan formülü oluşturması lazım. Onun için de insanokulu olmak zorunda yeni dünya diye tarif ediyoruz. Ve bunun da topluma koyacağı katkının en dış halkada olan insan merkezli yeni bir yaşam sistemi olacağını düşünüyoruz. Aksi halde Robotlar, dijital hepimizi ele almış gidiyor. Benim oğlum şu anda robotik çalışıyor Johns Hopkins Üniversitesi'nde Baltimore'da. Ee, İngilizlerle birlikte bir hasta bakıcı robot yapmışlar. Sabah akşam şey deneyi yapıyor, makine öğrenmesi çalışıyor. O robota empati öğretmeye çalışıyor. İnsan şey deney yapmak için sokaktan geçeni topluyor. Gel diyor sana şimdi deneyebilir miyim? Hatta para veriyorlar üstüne. Bir de Amerika'da kimse korkuyor o deneylere falan girmiyor. Habire deney yapacak insana düşünsenize empati kuran robot yaşlı bakımları yapacak çok yakın bir zamanda. Peki biz insan olarak kimiz, ne yapacağız? İşte insan okulu bize yeni bir şeyi tarif ediyor olacak. O yüzden insan okulu için bugün buradan cebinize Kayhan Hoca ne söyledi yeni bir şey derseniz yeni bir şey olarak lütfen bunu alın götürün. Ebeveyn eğitimlerini hazırlıyoruz. Öğretmenlerle eğitimlerini hazırlıyoruz. Bunun ölçme sistemini hazırladık, altyapısını hazırladık. Dijital olarak kendi okulunuz ne durumda bunu ölçebileceksiniz tamamıyla. Bu dört boyutta bir mindset oluşturmayı nasıl becereceğiz hocam sorusu için özellikle lise düzeyinde bir çerçeve geliştirdik. Çünkü ilköğretimde başka bir şey çalışıyor olmanız lazım. Daha alt beceriler çalışıyor olmanız lazım. Ama bunu lise, üniversite ve üstü için yeni bir toplumsal dönüşüm için bunu yapıyoruz. Bu arada aşağıda YÖM grup olmasının nedeni de hani sürem bitti zaten. Ee, biz aynı zamanda Erhan Hoca'nın dediği gibi Legonimbus eğitim ve bilişim tarafıyla da dijital öğrenme ve içerik üretme sürecini sürdürüyoruz. Orada da bunun tamamen dijital altyapısını yapan bir ekibimiz var. Ee, kısacası yeni bir okul lazım ve o da insan okulu olmalı diye söylüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.